Sana küçük bir sürprizim var.
<laughs> Bu kadar hızlı gitmemiz sence doğru mu Çınar? En azından bir iki kere daha yemeğe çıkarsaydın beni.
Aç lütfen.
Benim zevkime uygun olmadığı açık. Nedir bu?
Tanıdık gelmedi mi?
Ha, tanıdık mı gelmesi gerekiyor?
Bence öyle.
Hmm. Üzgünüm, benim için hiçbir şey ifade etmedi.
Ayşe'nin küpesi Emel.
Ay sen de taktın bu Ayşe konusuna ama.
Haklısın, taktım. Ama ben o kıza ne olduğunu öğreneceğim.
Eminim öğrenirsin. Öğrendiğinde bana da bilgi ver, olur mu?
Hiç şüphen olmasın. Tatlı mı kahve mi?
<laughs> Sen babandan daha eğlencelisin biliyor musun? En azından her karşılaştığımızda <laughs> terslemiyorsun beni. Evlatlık olanın sen olmadığından emin misin?
Eğer öyle olsaydı sen bilirdin. Ve şimdiye kadar biyolojik babamı bizim eve göndermiş olurdun. Değil mi?
Senden hoşlanmaya başladım. Kahve sade olsun.
Hemen. Çok keyif aldım. En kısa zamanda bunu tekrarlayalım.
Şaşırtıcı ama ben de.
Derdi neymiş bunun?
Bilmen gereken bir şey olduğunda ben sana söylerim Yıldırım.
Ferit, bugün Yasemin'le ilgili birçok şey sordu bana. Herhalde iş görüşmesinde olanlardan haberi var.
Anladım. Eve gidince beni gene mesai bekliyor. Desene.